Gülümseten Marifetler kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone değilseniz videolarımın altındaki kırmızı yazılı abone ol yazısına tıklayarak kanalıma abone olabilir ve örgülerimi, videolarımı her zaman takipte kalabilirsiniz bu şekilde. Bugünkü örgü anlatımında ise tığ işi yine çok kolay ve çeyizlere çok yakışacak çok güzel bir patik modeli yapımını sizlerle paylaşacağım. Umarım beğenirsiniz ve hep birlikte bu modelden de denemiş oluruz ve yapmış oluruz. Modelimiz için gerekli malzemelerimiz şöyle simli, yani parlak bir ip kullandım. Yine patik için uygun bir ip, akrilik bir ip kullandım. Gri rengim ise patikli ip, böyle iki renk kullandım ben patiğimiz için. Dilerseniz tek renkte kullanabilirsiniz. Ayrıca modelimizi ben sadece şu kısmına yaptım. Sizler isterseniz bu kısmına doğru da devam ettirebilirsiniz. Modelimiz 37 ve 38 ayak numarası için sayılarını ayarladım. Diğer ayak numaraları için de sizlere bilgi vereceğim. Böyle ben patik ucumu önceden başladım. Her zaman patik uçlarını önceden başlıyorum. Çünkü hep aynı sayıda aynı şekilde başlıyorum. Küt burun patik ucunu da yuvarlak uçlu patik ucunu da hep aynı şekilde ve aynı sayılarda başlıyorum. Patiklere de genellikle hep aynı sayılarda başlıyorum. Gülümseten Marifetler patik ucu başlama şekilleri diye arama yaparsanız direkt videom karşınıza çıkacaktır. Çok ayrıntılı bir şekilde iki patik ucunu da anlattım. Şimdi bu şekilde küt burun olan patik ucunu ben bu modelimizde tercih ettim. Böyle daha çok yakıştığını düşündüm. Sizler isterseniz yuvarlak uçlu olan patik ucunu da başlayabilirsiniz. Aynı sayılarda olmak şartıyla. 1, 2, 3, 4, 5. 5 sıra boyunca artıma yaparak ilerledim. 44 ikili trabzana kadar artma yaptım. Bakın 6. sıramda hiç artma eksiltme yapmadım. Her trabzan başına bir kez batarak ilerledim. Elimde şu anda toplamda 44 tane ikili trabzanım var. 44 ikili trabzanla modelimize başladım ben. Şimdi bu sıramızda modelimize artık başlıyoruz. 2, 3 zincir çektim, yukarıya çıktım. Bir sonraki trabzanın tepesine battım. İkili trabzanımı yaptım. Bir sonraki trabzanın tepesine batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bu şekilde ikili trabzanlar yaparak şöyle yan kısma kadar gelelim. Bu arada 39 ve 40 numara ayak numaraları için yapmak isterseniz 44 değil 48 ikili trabzanla modelimize başlayın. 44 ikili trabzanla 37, 38, 36 giyenler bu şekilde başlayabilirler. Şimdi şöyle ikili trabzanlarımı tamamladım ben. Şöyle yan kısma bakın baktığımızda şöyle orta kısım var, şöyle artma yaptığımız kısım. Oradan bakın şöyle tam ortadan değil bir gerideki ikili trabzandan modelime başlıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir trabzan atlayıp bir sonrakine ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir trabzan atlayıp bir sonrakine ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir trabzan atlayıp bir sonrakine ikili trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum. Bir trabzan atlayıp bir sonrakinin tepesine ikili trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde 1, 2, 3, 4 tane yuva yapmış olduk. Böyle 12 tane olana kadar yapalım. Evet bakın tamamladım ben. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 adet bakın böyle delikli yuvalarımızı yaptık. Yine bakın diğer yan taraftaki artma yaptığımız kısmın bakın tam orta kısmı şurası, bir gerisinden modelimizi bitirmiş olduk. Bu şekilde tam orta kısma denk geliyor modelimiz. Bundan sonra ikili trabzanlarımı yaparak böyle sıramı tamamlıyorum. Baştaki trabzanın tepesine battım, ilmeği içinden çıkarttım ve sıramı bitirmiş oldum. Şöyle göstereyim sizlere. Modelimiz böyle tam patiğimizin orta kısmına denk gelecek şekilde modelimizi kurmuş olduk. Şimdi diğer rengimize geçiyoruz. Sarı rengimize geçeceğiz. Evet, sarı rengimi aldım. Şöyle bir ilmek aldım. Diğer ilmeğimi de alacağım. Burada renk geçişi yapacağım. Renklerimi yani iplerimi koparmadan ilerledim. Şöyle 1, 2, 3 zincir çekerek bir üste çıktım. Şu ipimizi de aradan yürütebiliriz. Böyle ikili trabzanlar yaparak model kısmına doğru ilerliyorum. Böyle ikili trabzanları model kısmına kadar yapalım. Evet, böyle ikili trabzanları yaptım. Burası patiğimizin alt kısmı. Sadece üst kısmına, ön kısmına modelimizi yapıyoruz.
Şimdi burada bir zincir çekiyorum. Tığımın üzerine alıyorum. Bakın bir yuva atladım. Bir sonraki yuvanın içine girerek iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın iki tane ikili trabzan yaptım yuvanın içine. Araya bir zincir çekip tekrar aynı yuvaya iki tane daha ikili trabzan yapıyorum. Buraya bakın su taşı modelini oluşturmuş olduk. Şimdi buradan sonra 1, 2, 3, 4, 5. 5 adet zincir çekiyorum. Tığımın üzerine alıyorum. 1, 2, 3. Üçüncü yuvanın içine batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. 2 tane. Sonrasında araya bir zincir çekip yine aynı yuvanın içine batıyorum. 2 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bakın yine yuvanın içine su taşı modelini oluşturmuş olduk. Yine 1, 2, 3, 4, 5 adet zincir çekiyorum. Tığımın üzerine alıyorum. 1, 2, 3. Üçüncü yuvanın içine batarak yine su taşı modelimi oluşturuyorum. 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Araya bir zincir çekip yine aynı yuvaya 2 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bakın böyle. Görüntüsü bu şekilde. Şimdi yine 1, 2, 3, 4, 5. 5 adet zincir çektim. Tığımın üzerine aldım. 1, 2, 3. Üçüncü yuvanın içine battım. Yine buraya bir su taşı modeli daha oluşturuyorum. Nasıl yapıyoruz? 2 tane ikili trabzan yapıp araya bir zincir, böyle su taşı modelimizi oluşturduk yine. Bakın. 2 tane ikili trabzan, araya bir zincir, 2 tane daha ikili trabzan aynı yere. Bir zincir çekip tığımın üzerine alıyorum. Bir yuva atlayıp en baştaki trabzanın tepesine battım. Sırasıyla trabzan tepelerine batarak ilerliyorum. Ve sıramızı tamamladık. Bu şekilde. Şimdi bu sıramızı sizlere şöyle göstereyim.
Bakın böyle olacak. 1, 2, 3, 4. 4 tane su taşı modelini oluşturmuş olduk. Bakın 1, 2, 3, 4. 4 tane su taşı modelini oluşturmuş olduk. Şimdi gri rengimize geçiyoruz. Gri rengimi alıyorum. Şöyle sıradaki trabzanın tepesine sık iğne batarak böyle geçiş yapıyorum ben. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir sonraki trabzanın tepesine batarak ikili trabzan yapıyorum. Model kısmına kadar gelelim. Evet, model kısmına kadar geldim. Burada yine bir zincir çekiyorum. Direkt su taşı modelinin içine batıyorum. Yine aynı şekilde su taşı modelimi oluşturuyorum. 2 tane ikili trabzan, araya bir. Evet, bakın bir zincir çektim. Yine su taşı modelinin içine su taşı modelimi oluşturdum. Sonrasında yine 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincirimi çektim. Buraya dikkat edelim. Bakın sarı 5 tane zincir çekmiştim sarı rengimle. Orası arkada kalacak şekilde bakın şöyle. Şu gri renkli ortadaki trabzanın tepesine battım. Sık iğne olarak battım. Bakın sarı renkli zincirlerim arkada. Şu ortadaki trabzanın tepesine battım. Yine 5 adet zincir çektim ve su taşı modelinin içine battım. Bakın böyle bir görüntüsü oldu. Şöyle sarı zincirimi arkada bıraktım. Ona batmadım. Yine buraya su taşı modelimi oluşturuyorum. Yine 5 adet zincir çekiyorum. 3, 4, 5. 5 adet zincirimi çektim. Bakın şu ortadaki şu trabzanın tepesine battım. Sık iğne olarak battım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Şu sarı ipimizle çektiğimiz 5 zincir arkada kalıyor. Onu sonrasında onunla işlem yapacağız. Ve 5 zincirden sonra tekrar tığımın üzerine alarak su taşı modelinin içine su taşı modelini oluşturuyorum.
Yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bakın şu ortadaki trabzanın tepesine battım sık iğne olarak. 1, 2, 3, 4, 5. 5 adet zincirimi çektim ve tekrar bakın şöyle görüntüsü var. Su taşı modelinin içine battım ve su taşı modelimi oluşturuyorum. Ve bir zincir çekip ikili trabzanın tepesine battım. İkili trabzanları sıra sonuna kadar tamamlayalım. Bakın görüntüsü bu şekilde olacak. Şöyle göstereyim sizlere. Şimdi sarı rengimize geçelim ve model kısmına kadar ikili trabzanları yapalım. Evet, model kısmına geldik. Sarı rengimizde yine ilk sırada yaptığımızın aynısını yapıyoruz. Yani sarı renkle hep aynı şekilde örüyoruz. Bir zincir çektim. Su taşı modelinin içine battım ve su taşı modelini oluşturuyorum. Buraları hızlı geçiyorum çünkü su taşı modelini oluşturmayı biliyoruz. Böyle su taşı modelimi yaptım. Sonrasında 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve yine su taşı modelinin içine batıyorum ve su taşı modelini yapıyorum. Bakın böyle. Yine 5 zincir çekiyorum. Su taşı modelimin içine batıp su taşı modelimi yapıyorum. Bakın böyle. Bu sıramızda böyle olacak. Su taşı modeli 5 zincir, su taşı modeli 5 zincir, su taşı modelimiz 5 zincir, bir zincir çekeceğiz. Sonra ikili trabzanlarımızı yapacağız. Evet, sarı renkli sıramı tamamladım. Bakın böyle. Sarı rengimizle hep bu şekilde yapacağız. Gri rengimizle de hep bu şekilde yapacağız. Modelimiz iki sıranın tekrarı şeklinde olacak. Sarı rengimi tamamladıktan sonra gri rengime geçtim. İkili trabzanları model kısmına kadar yaptım. Şimdi bir zincir çektim. Su taşı modelini oluşturuyorum. Su taşı modelinin içine su taşı modelimi yaptım. Bakın böyle. Şimdi burada 5 adet zincir çekelim. 5 adet zincirimi çektim. İlk sıradaki bakın 5 adet zincir çekmiştik. İlk sarı renkli sıramızda şurada 5 adet zincir çekmiştik. Onun ortasına sık iğne olarak battım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim ve tığımın üzerine alarak su taşı modelinin içine su taşı modelimi oluşturuyorum tekrardan. Böyle şöyle göstereyim sizlere. Bakın bu şekilde olacak. Şimdi burada yine 5 adet zincir çekelim. İlk sarı renkli sıramızdaki bakın şöyle 5 adet zincir çekmiştik. O zincirlerin tam şöyle ortasına batalım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekelim ve su taşı modelinin içine su taşı modelimizi yapalım. Modelimiz hep bu şekilde iki sıranın tekrar şeklinde olacak. Şimdi yine şöyle modeli göstereyim. Bakın böyle yapmış olduk. Yine 5 zincir çekelim. 5 zincir çektim. İlk sıradaki bakın şöyle sarı zincirimize ortadan battık. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Ve su taşı modelinin içine su taşı modelimi yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve ikili trabzanların tepelerine ikili trabzan yaparak sıramı tamamlayacağım. Şöyle sizlere göstereyim. Bu sıramızda da bakın bu şekilde yapmış olduk. Bir sonraki sıramızda sarı rengimizde yine sarı rengimizde nasıl yapıyorsak o şekilde modelimizi yapacağız. Gri rengimize geçtiğimizde bakın şu zincirlerimize batacağız. Şöyle bu şekilde bu iki sıranın tekrarı şeklinde modelimiz ilerleyecek. Bakın 1, 2, 3, 4, 4 sıra su taşı modeli yaptık. Bu su taşı modelleri 8 sıra olana kadar modelimizi yaptım ben. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sıra olana kadar yapalım. 1, 2, 3, 4, 4 defa sarı rengimizle, 1, 2, 3, 4, 4 defa gri rengimizle modelimizi yapalım. Sonrasını birlikte yapacağız. Evet, bakın böyle modelimizi tamamlamış olduk bu kısmını. Şimdi patiğimizin arka kısmının yapımına geçeceğiz. Şöyle ipimizi tekrardan alalım. Bakın şöyle şu gri kısımdan su taşının içine batıyoruz. 3 zincir çekiyoruz ve su taşı modelinin içine 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Bakayım böyle.
Daha 4 tane yapmışım ben. 4 tane ikili trabzan yaptım bakın. Sonrasında bir sonraki trabzanın tepesine battım. İkili trabzan yaptım ve şu zincirin içine battım. İkili trabzan yaptım. Bakın böyle. Sonrasında direkt şu zincirimizin içine battım. İkili trabzan yaptım. Böylece bu kısmını bağlamış oldum. Trabzanın tepesine battım. İkili trabzan yaptım ve su taşı modelinin içine batıyorum. Su taşı modelinin içine 4 tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın şöyle. Sonrasında bu zincirimizin içine battım. İkili trabzan yaptım ve trabzanların tepelerine batarak böyle ikili trabzan yaparak şu kısma kadar gelelim. Evet, bu kenar kısmında yine aynı şekilde yaptım. Bakın buraya zincirin oraya bir ikili trabzan, su taşı modelinin içine ikili trabzanlar, trabzanın tepesine şu zincirimizin içine aynısını yaptım. Bakın böyle olacak şu şekilde. Buradan 3 zincir çekerek geriye dönüyoruz. Geriye döndüğümüzde yine her trabzan başına bir kez batarak ilerliyorum. Bu şekilde gitgeller yaparak toplam 10 sırayı tamamlayalım. Evet, 10 sırayı tamamladım. Şimdi en son sıradaki ikili trabzan sayısını sayalım. Ortadan 6 taneyi ayıralım. Ayırdığımız yere kadar ikili trabzan olarak gelelim. Evet, ayırdığımız 6 taneye geldik. Onları sık iğne şeklinde örüyoruz. Birinciye battım, ikinciye battım, üçüncüye battım, dördüncüye battım, 5 ve 6. 6 tane sık iğne yaptım. Gerisini ikili trabzan olarak tamamlıyorum. 11. sıramı tamamladım. 12. sıramda orta kısma kadar ikili trabzanları geldim. Ortadaki 6 taneyi 2 2 örerek bakın 3.'ye battım, 4.'ye battım, 5.'ye battım, 6.'ya battım, 3 ilmeği birden ördüm. 3 tane sık iğneye düşürdüm. Şimdi yine ikili trabzan olarak devam edelim. 12. sıramı tamamladım. 13. sırama geçtim. İkili trabzanları yine ortadaki 3 tane sık iğneye geldim. Bu 3 sık iğnemin 3'üne birlikte batarak bakın böyle üçünü bir tek sık iğneye düşürdüm. Sonrasında tığımın üzerine alarak ikili trabzan olarak son sıramızı da tamamlıyoruz. Evet, toplam 13 sırayı tamamladık. Son 3 sırada topuk yaptık. 10 sıra git gel yaparak ördük. 13 sırayı tamamladık. Şöyle ters çevirelim. Ve böyle ilmekleri karşılıklı alarak böyle bu kısmını birleştirelim. Şöyle trabzan başlarına batalım. İkisini bir örelim. Sıra sonuna kadar devam edelim. Evet, en son iki zincir çekip ipimizi burada kesebiliriz. Ben makasımı getirmemişim, o yüzden kesemedim. Bakın böyle kenar oyası yapmaya da ben gerek duymadım. İsterseniz yapabilirsiniz. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.